19 duruşma ve gün olarak 775 gün, yıl olarak 2 yıl 15 gün sonra beraat ettik arkadaşlar. Nasıl beraat ettik? Tabii bizim suçumuz yoktu. Bu Alman uyruklu genç Almanya'dan Türkiye'ye gelirken bankaya 800 mark yatırıyor. Bu 800 markı Türkiye'de 50 mark bir bankadan, 100 mark bir bankadan, bir şehirden, ayrı ayrı şehirlerden 350 markını çekiyor. Geriye kalıyor 450 markı. 450 markı çekmeden öldürülüyor bu şahıs. Şahısın ölüm zanlısı olarak bizler tutuklanıyoruz. Biz ceza alıyoruz. Biz ceza aldığımızda TRT1 televizyonu yayınlıyor. Hürriyet gazetesi ve bir takım gazeteler yayınlıyor. Almanya'da Stern dergisi yayınlıyor. Tabi bu haber yayılınca geriye kalan 450 mark çekiliyor. 450 mark birden tek seferde çekiliyor. Fakat aradan 2,5 yıl, 2 yıl geçmiş. Ölen kişinin babası diyor ki ya bu oğlum benim oğlum diyor. Bu bankaya attığı 800 markın hepsini çekti mi çekmedi mi? Bunu bir araştırayım diyor. Bankaya gidiyor, ilgili bankaya. Bankada memur söylüyor. 50 mark, 100 mark, 200 mark, 300 mark bilmem neyse işte toplam 350 markı çekiyor. 350 marktan sonra kalan para çekildiğinde biz ömür boyu hapis almışız. Gazeteler yayınlamış, Almanya'da Stern dergisi yayınlamış. O zaman bu kalan 450 mark çekiliyor. Adam zaten inşaat mühendisi, yüksek inşaat mühendisi. Düşünüyor adam ya bu çocuklar öldürse zaten bu parayı kim çekti? Bu çocukların ceza aldığını duyulunca, yayınlanınca bu para çekildi diyor. Ha oğlumun katili zaten dışarıda diyor. Yargıtay'a Yıldırım Telgraf'la bildiriyor adam. Zaten bizim mahkeme tarih attı 40 kişilik bir hakem heyetine gönderildi. Bizim dosya hakem heyetindeyken adamın telgrafı geliyor.
Bu arada Yargıtay Mahkemesi ilgili bankaya müfettiş gönderiyor. Müfettiş inceliyor. Tabi Yargıtay'ın müfettişi bu, sıradan birisi değil. İnceliyor. Hakikaten biz cezayı aldıktan sonra bu para çekilmiş. İşte o zaman Yargıtay diyor ki bu çocuklar berat. 4 Kasım, 3 Kasım 1982 günü akşamı saat 8.30'da berat haberimizi aldık arkadaşlar. Böyle berat ettik. Bunu açıklamak istedim. Şimdi berat haberini aldıktan sonra salınır sabah tahliye olana kadar geçen zamanları önümüzdeki günlerde anlatacağım. Dostça kalın.